Tiyatro sezonu açıkken Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü tarafından repertuarlara alınan oyunlar her perşembe, cuma ve cumartesi günü sahneleniyor sevgili izleyiciler. Bu doğrultuda Van Devlet Tiyatrosu'nda bu hafta Siyabent ile Xecê oyunu sahnelendi. Tiyatro sezonu açıkken Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü tarafından repertuara alınan oyunlar her perşembe, cuma ve cumartesi günü sahneleniyor. Bu doğrultuda Van Devlet Tiyatrosu'nda bu hafta Siyabent ile Xecê oyunu sahnelendi. Unutulmaz bir efsane olarak yüzyıllardır akıllardaki yerini koruyan aşk hikayesi tiyatro severleri fazlasıyla duygulandırdı. Ramazan ayına göre düzenleme yapıldığı oyun saat yirmi otuzda başladı. Van Devlet Tiyatrosu emektarı olan müdür yardımcısı Cem Düzova'nın yazdığı oyunun rejisörlüğünü ise Gül Urgan yaptı. Siyabent ile Xecê yüzyıllardır süregelen bir geleneğin, dengbejliğin günümüze taşıdığı sözlü edebiyat kültürünün en güzel örneklerinden biri olma özelliğine de sahiptir.